Aynı motor ama farklı şasi. Ağırlık farkı burada çok önemli, bir otomobil, motosikletten çok daha ağır. Aerodinamik açıdan da motosikletler daha avantajlı, çünkü daha küçük ve rüzgar direnci düşük. Ancak arabalar yere daha sağlam basıyor. Çekiş farkı da cabası, motosikletler genelde arkadan itişli, arabalar ise dört çarpı dört veya önden çekişli olabiliyor. Örnek vermek gerekirse, Suzuki Hayabusa bin üç yüz C C saatte üç yüz kilometreyi geçebilirken, Suzuki Swift bir nokta üç şehir içinde ekonomik bir hatchback. Kawasaki Ninja H iki motorlu bir kit car ile Ninja H iki motosikletini karşılaştırdığımızda, ağırlık ve aerodinami burada belirleyici. B M W S bin R R motorlu Ariel Atom ise Süpersport motosikletle yarıştığında, ultra hafif yapısıyla dikkat çekiyor. Düzde hızlanma motosikletlerin lehine, ancak virajlarda arabalar daha iyi yol tutuyor. Fren mesafesi de arabaların avantajında. Düz yarışta motosikletler genellikle kazanır ama virajlı pistlerde hafif ve güçlü bir araba öne geçebilir. Peki sen hangisini seçerdin? Daha hızlı kalkış ve hızlanma mı, yoksa daha iyi yol tutuşu ve viraj performansı mı?